Buyurun abi.
Buyurun, ücretsiz kitaplarımızdan alabilirsiniz.
Maşallah. on dört Şubat'ta bekliyorum. Ben sizleri çağırdım zaten. Tamam.
Ahmet abi şurayı böyle o tabelayla kapatabilir misin abi? Şu taraftan geçsinler. Buyurun. Buyurun abi.
Buyurun, ücretsiz kitaplarımızdan alabilirsiniz. Buyurun.
Hadi kitabı aldıysan böyle yanaşlar arkadaşlar.
Kitaplarımızdan alabilirsiniz.
Ben burada.
Buyurun, ücretsiz kitaplarımızdan alabilirsiniz.
Öyle mi? Allah hayırlısı olsun. Nasıl bir öyle mi? Bunlar alabilir mi?
Yasin. Anladın sen onu.
Buyurun. Ondan sonra. Bir saniye, bir, bayanlara müsaade edin. Müsaade edin. Müsaade edin. Bayanlar, bayanlar. Buyurun.
Anladın sen onu.
Buyurun.
Cevap. Ehlen ve sehlen. Ya ehlen ve sehlen.
Ben buradan dağıtayım ki yoğunluk olmasın diye.
Tamam tamam. Seni al birkaç tane. Böyle. Evet. Siz de okuyun. Siz de sadece buyurun.
Teşekkür ederim.
Mehmet. Üzere kendi hayatına lider ol projesini yaklaşık bir ay önce başlattık. Sayın Valimizin katılımlarıyla biliyorsunuz daha önce e, yine Cuma'dan sonra iki camimizde kitap dağıtımı gerçekleştirdik. Bu Valilik, G A P İdaresi ve Cumhuriyet Başsavcılığımız Denetimli Serbestlik Müdürlüğümüzle beraber yürüttüğümüz üçlü protokolle beraber hayata geçirdiğimiz bir proje. Bu projenin amacı toplumumuzu e, işte uyuşturucu, alkol, bağımlılık yaratan maddeler ve zararlı alışkanlıklardan uzak tutabilmek, gençlerimizi, ailelerimizi bu konuda bilinçlendirebilmek, onlara bir nebze eğitimlerinde katkı sunabilmek amacıyla bu tür e, bir projeyi hayata geçiriyoruz. Bu nedenle bize destek olan, katkı sunan herkese, Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Sayın Müftümüze teşekkür ediyorum. Katkılarıyla cuma namazlarından sonra bu kitapların dağıtımını yapıyoruz. Sizler de çok büyük bir e, göreve e, imza atıyorsunuz. E, bunu vatandaşlarımıza, halkımıza ulaştırıyorsunuz bu tür çalışmaları. Çünkü bu toplum destekli bir çalışma. Yani sadece adliye, sadece polisle ya da jandarmayla sürdürülebilecek ve başarıya ulaşılabilecek bir e, mücadele değil bu. Bu mücadeleye toplumun kendisini de katmalıyız. Sivil toplum örgütlerini, yerel yönetimleri ve toplumun her kesimini bu mücadelenin içine katmalıyız. Ancak o şekilde başarılı olabiliriz. Aileleri eğitmeliyiz. Aileler de tabii bunu çocuklarına aktarmalı. Bu kitapların amacı, dağıtım amacı da ailelerimizi bilinçlendirmek. Ailelerimizin okumasını istiyoruz. Ebeveynlerimizin okumasını istiyoruz. Bunu çocuklarına aktarmalarını istiyoruz. Onların da yine çevrelerine ve dalga dalga genişleyerek bütün topluma bunun aktarılmasını istiyoruz. Bu anlamda sizin göreviniz de büyük. Sizlere de teşekkür ediyoruz. sekiz bin kitap dağıttık ve bu alanda, bu konuda çalışmalarımıza yine devam edeceğiz. Önümüzdeki hafta bir seminerimiz olacak. Sonraki haftalar yine başka programlarımız olacak. Ve bu program altı ay boyunca devam edecek arkadaşlar. Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Ee, halkımıza da göstermiş olduğu ilgi alaka nedeniyle teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.